Ben Ferhan Özkan, Crytek'in iş geliştirme müdürü olarak çalışıyorum. Ee, aynı zamanda da V R First programının global koordinatörüyüm. Biz buraya zaten çok fazla developer olduğu için geldik ve e, ciddi anlamda da üç binden fazla developer'ın bir araya geldiği benim şu ana kadar gördüğüm en büyük V R etkinliği. Ee, özellikle topluluklarla, community ile buluşmak için güzel bir ortam ve aynı zamanda da Climb demomuzu denetmek için kullandık. Gerçekten hepimiz için faydalı oldu. Burada katıl, katılan kişilere de sorduğumuz zaman onlar da aynı fikirde. Ee, hoşumuza gitti açıkçası. Bundan sonra katılmayı düşünüyoruz. Aslında CRYTEK olarak iki tane bizim exclusive oyunumuz var. Bir tanesi e, Sony PlayStation V R için yaptığımız Robinson The Journey. E, diğeri de The Climb. Bunu da Oculus için e, yaptık. Ve şu anda zaten bunların demolarını e, yapıyoruz. Climb'ın demosunu burada sunuyoruz. İki oyunu da bundan birkaç ay önce duyurduk. Daha yeni duyuruldu. İşte e, yeni headsetlerin çıkmasıyla oyunlarımız da e, piyasaya sürülüyor olacak. Climb şöyle aslında e, core diyebileceğimiz bir oyun e, değil. Daha böyle herkese hitap eden bir oyun. Aslında daha önce hiç tırmanmadıysanız dağa veya herhangi bir yere bu oyun tam size göre. Çünkü dağa tırmanmayan bir kişiyi bile aslında o deneyimi sunmak için e, bu oyunu yaptık diyebiliriz. Oculus'ta çok ciddi iletişim halindeyiz. Onlar da özellikle e, bu alanda ciddi anlamda bu e, oyunu çok güzel bir fırsat olarak görüyorlar. E, ve belki de hiç hayatında V R'ı kullanmamış birisine bile biz burada e, veya hayatında hiç tırmanma yapmamış bir kişiyi bile biz burada aslında şey e, bu oyunla birlikte o deneyimi yaşatmaya çalışıyoruz. Ve gelen tepkiler de oldukça pozitif. V R First açıkçası dört gün önce duyurduk. Ee, İstanbul'da e, büyük bir katılımla e, İstanbul'da Bahçeşehir Üniversitesi'nde bir açılış yaptık. E, A M D, e, M S I ve Logitech'in desteğiyle lab'ı açtık. E, gerçekten çok önemli bir e, tepki vardı hepimiz açısından. Çünkü ciddi anlamda böyle bir laba başta Türkiye'de olmak üzere dünyada ihtiyaç olduğu çok bariz bir şekilde gözüküyor. Şu anda bile yüzlerce başvuru alıyoruz üniversitelerden, or-, çeşitli potansiyel ortaklardan ve V R First'e destek olmak veya V R First'ün bir parçası olmak için. V R First nedir diyecek olursanız, V R First dünyada, e, en üst düzey donanımlarla ve CryEngine başta olmak üzere yazılımlarla donatılmış, e, laboratuvarlar ve herkese açık laboratuvarlar. Biz bu laboratuvarları, e, bir nevi kütüphane olarak E, kurguladık modelini. Nasıl yani? Siz bir V R ile ilgilenen bir geliştiricisiniz, öğrencisiniz. E, bu laba kaydolup, ücretsiz bir şekilde kaydolup kullanabiliyorsunuz. Lab'ın imkanlarından faydalanabiliyorsunuz. Hayır, ben daha fazlasını istiyorum aslında, proje geliştirmek istiyorum diyorsanız yine, e, V R First Lab'ları sizin için, e, önemli bir fırsat oluyor. Çünkü, e, özel, e, sizin projeniz için, ekibiniz için ayrılmış alanlarda üst düzey donanım ve V R, e, gözlükleriyle, e, donanımı da kullanarak kendi içeriğinizi, kendi teknolojisini, e, kullanabiliyorsunuz ve belki de önümüzdeki birkaç seneye damga vuracak, e, V R içeriklerini ve V R oyunlarını yapabiliyorsunuz. Bunun dışında sadece oyun değil aslında, e, pek çok alanda da biz V R First'ü konumlandırıyoruz. Yani bir, e, mimari bir projeniz mi var? E, psikolojiyle ilgili bir test mi yapmak istiyorsunuz? Bir patent mi üretmek istiyorsunuz? Veya, e, film üzerine, oyun üzerine bir, e, içerik mi geliştirmek istiyorsunuz? V R First tam aslında sizin, e, için kullanılabilir bir imkan sunuyor. V R First Lab'larının ilkini Türkiye'de yaptık. Bunun için gerçekten biz de çok, e, mutluyuz. Türkiye'den bunu başlattığımız için. E, bu pilot, pilot çalışma, pilot, e, y-, mekan ile biz aslında dünyadaki pek çok lab'a örnek olacak bir, e, se-, oraya setup kurduk ve, e, donanım firmalarının da desteğini aldık. Şimdi önümüzdeki hedefimiz, e, G D C'ye, Mart ayında G D C'ye kadar, e, başka üniversitelerde, ülkelerde de birkaç tane daha lab'ı açmak, en azından bunun çalışmalarını başlatmak. Daha sonra da iki bin on altı ile ilgili, e, partnerlerimizi ve, e, duyurularımızı yine G D C sırasında yapıyor olacağız. V R teknolojisi çok önemli bir fırsat. Bunu iyi bir şekilde her geliştiricinin, e, düşünüyor olması, içerik geliştiricinin düşünüyor olması lazım. Şu anda, e, burada görüyoruz geliştiricileri, aslında Türkiye'deki bir geliştiriciyle dünyadaki bir geliştirici şu anda aynı seviyede. Ama biz istiyoruz ki, e, V R First Lab'ı sayesinde, bizim sunduğumuz imkanlar sayesinde, CryEngine sayesinde bir adım öne geçme imkanların, imkanı var ve bu fırsatı çok iyi değerlendirsinler. G D C başta olmak üzere daha sonra Gamescom'da, e, ciddi anlamda yaptıkları V R içeriklerini, V R teknolojilerini sergilesinler ve, e, V R'ı bir, e, vizyon olarak, e, önümüzdeki on yıla damga vuracak bir vizyon olarak benimsesinler istiyoruz ki, e, buradan başarı hikayeleri çıkarsa biz de en büyük gururlanacak kişiler bizler olacağız.